Kanka senin en çok istediğin şey ne? Ee, ben uzaya gitmeyi çok istiyorum kankam ama gidemiyorum. Kanka uzaya gitmenin bir yolu var aslında. Neymiş o? Kanka benim buralarda bildiğim bir büyücü var. O bizi uzaya ışınlayabilir. Kanka sen beni hemen burada bekle. Ben ben hemen büyücünün yanına gidip geliyorum. Kanka bak. Merhaba büyücü kardeş. Ben ve arkadaşım uzaya gitmek istiyoruz da onun için bir büyü yapabilir misin bize? Tamam, senle arkadaşını şimdi uzaya ışınlayacağım. Bir, iki, üç. Abrakadabra. Bak kanka ben sana demiştim uzaya nasıl gelebileceğimizi. Bak inanmamıştın bana. Allah. Kanka ne oldu bana ya? Birden uzaya ışınlandım. Aa kanka baksana dünya buradan ne kadar da güzel gözüküyor. Evet kanka dünya buradan çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Eğer uzayda kalma bölümünün ikinci videosunu istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve eğer videolarımı beğeniyorsanız da yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.